Gemina Kütüphane. Sadi M. Yazan Attila Şenkon. Seslendiren Nurcan Hokna. Yayına hazırlayan Serkan Karakoç.
Boş konuşanlara inat, dolu dolu susardı. Daha fazla susamayacağımı anladım. İçimi dökmeliydim. Çocukken banyodan çıktıktan sonra tırnaklarımı kesen annemden duyduğum, kesik uçlu kalemle kartona yazıp çalıştığım her dükkanda kendi aynamın üstüne astığım, tırnak cefadan, saç sefadan uzarmış sözüne olan inancımı, Sadi M'nin başına gelenleri öğrendiğim güne değin hiç yitirmemiştim. Şimdi ise yine annemin sık sık kullandığı bir başka sözü anımsayarak avunmaktan başka seçeneğim yok. Evet ama istisnalar kaideyi bozmaz. Gerçekten bir istisnaydı Sadi M. Öbür müşterilerime hiç benzemezdi. Efendiliği, hoşgörüsü, alçak gönüllülüğüyle nasıl desem insan değil melekti sanki. Az ama öz bozardı sessizliğini. Aynadaki yansımasına dalar gider, boş konuşmalara inat, dolu dolu susardı. Onun kendi göz bebeklerinde gizli olan bir kitabı okuduğunu düşünürdüm böyle zamanlarda. Ya da içinde senin bir eşin olduğunu. Dalıp gittiği derin, dipsiz bir eşin. Beyazların sayısı her gelişinde artan saçlarını keserken kimsenin kalbini kırmış mıdır acaba diye düşünürdüm. Kavga etmiş, kötü söz söylemiş midir? Övünmüş, böbürlenmiş midir sahip olduklarıyla? Öfkesine yenilmiş, tutkularının esiri olmuş mudur? Ellerimle şekillendirdiğim, başka kafaların içine tereddütsüz yerleştirdiğim bu davranışların hiçbirini yakıştıramazdım ona. Kesimi tamamladıktan sonra saç diplerine masaj yapılmasını severdi en çok. Sakin, dingin, kendisi ve çevresiyle barışık yaşam biçiminin mentollü kolonyayla açtığım gözeneklerden taşıp parmak uçlarım aracılığıyla bana da bulaşmasını umarak uzun uzun ovardım kafa derisini. Memnuniyetini gömleğimin cebine sıkıştırdığı bir tomar parayla değil, edebiyata olan ilgimi bildiğinden, okuyup beğendiği, benimle paylaşmak istediği bir kitabı tezgahın üstüne bırakarak belli eder, içten bir gülümseyişle vedalaşırken ellerin dert görmesin derdi mutlaka.
Alnının iki yanındaki kabarıklıkları ilk kez işte bu masajlardan birinde bundan tam 5 ay önce fark ettim. Bütün müşterilerimin kafa yapılarını, saçlarının hangi bölgelerde seyreldiğini, nerelerde makas ve tarakla inatlaştığını ezbere bildiğim için parmak uçlarımda hissettiğim bu kabarıklıklar şaşırttı beni. Bir önceki tıraşta, yani bir ay önce orada bulunmadıklarından emindim. Ellerimle şakaklarının biraz üzerindeki alanı dikkatle yokladığım sırada bir an göz göze geldik aynada. Göz bebeklerindeki gizli kitabın sayfalarını karıştırırken suçüstü yakalanmışım gibi bir tedirginlik yaşadım. Aynı rahatsızlığı o da hissetmiş olacak ki gözlerini kapatıverdi hemen. Birinde taşınamayacak kadar ağır ama sıyrılamayacak kadar yapışkan bir ten yükünden, öbüründe görülemeyecek kadar ince ama silinmeyecek kadar derin bir bıyık izinden söz edilen iki ihanet kitabını usulca tezgahın üzerine bırakıp gitti tek söz etmeksizin. 2 hafta sonra kapatmamıza yakın bir saatte saçı sakalı birbirine karışmış biçimde dükkandan içeri girdiğinde gözlerime inanamadım. Her zaman bakımlı görmeye alışkın olduğum Sadi M'nin perişan halinden çok, ayda bir kez düzenli olarak kestiğim saçlarının nasıl olup da bu sürenin yarısında böyle uzadığıydı beni şaşırtan. Tıpkı Marquez'in gerçek bir olaydan yola çıkarak yazdığı Aşk ve Öbür Cinler romanındaki küçük kızın öldükten sonra mezarda uzamaya devam edip 22 metreye ulaşan saçları gibi inanılmaz bir şeydi bu. Yorgun görünüyorsunuz, kötü bir şey mi oldu diye sorduğumda bir süredir uyuyamadığını, ben şimdi toparlarım sizi merak etmeyin dediğimde ise dış görünümünü toparlasam bile içinin hep darmadağın kalacağını söyleyip sustu. Önlüğü bağlayıp tıraşa başladım. Önce sakallarını kestim, ardından saçlarına geldi sıra. Geçen tıraşta fark ettiğim kabarıklıkların kaybolmasını dileyerek alnına götürdüm ellerimi. Ne yazık ki daha belirgin bir şekilde oradaydılar. Birbirimizi kandırmayalım dedi sessizliğini bozarak. Aldatıldığımı anladığını biliyorum. Aramızda kalacağına söz verirsen sana her şeyi anlatırım. İki sokak arkadaki balıkçıya gidip, kıskaçlarından biri tavanı kaplayan ağdan aşağıya sarkmış iri bir istakozun altındaki masaya oturduk. Pek çoğunun canlısını televizyondaki belgesellerde bile görmediğim deniz yaratıklarının ağı dolduran kabuklarını işaret ederek "Mezarlıkta yemeğe benziyor değil mi?" diye sordu. İyi ki bu tarz bir süsleme alışkanlığı köftecilerde yok.
Benim seçimime bıraktığı mezelerle kaplı masadaki bardağına rakı doldurdum. Su için uzandığımda harama helal katılmaz dedi eliyle bardağın ağzını kapatarak. Ama helale haram katılıyor bazen. Böyle başladı hikayesine. Öteki adamın varlığından, karısının uykusunda konuştuğu bir gece haberdar olmuş. Yani senin anlayacağın aslında her şeyi kendi ağzıyla bilmeden itiraf etmiş kadın. Üst üste adamın adını sayıklayıp durmuş sabaha dek. Gizlediğimi sanma, adamın adını o da söylemedi. Muhabbet kuşları gibi ikisi nedense ille de bir arada kullanılan çift adlar vardır hani, onlardanmış işte. Karısının çevresinde bu iki adı taşıyan kimse yokmuş bildiği kadarıyla. Uyandığında espriyle karışık elin adamının gece yarısı yataklarında ne işi olduğunu sormayı düşünmüşse de içine düşen kuşku susturmuş onu. Arkasından senden derin olmasın bir kuyu kazılıyorsa, örtülmesine fırsat tanımaktan başka işe yaramayacağını düşünmüş bunun. O günden sonra karısının attığı her adımı izler olmuş. Babasına doğum günü için armağan almaya çıkacağını söylediği bir gün, ikinci ipucunu ele geçirmiş Sadi M. Alışveriş merkezinin zemin katındaki simgesi ağzı açık bir timsah olan dükkana girerken kocasının peşinde olduğunun farkında değilmiş kadın. Vitrindeki mankenlerden birinin arkasına gizlenip izlemiş onu. Raflardaki, askılardaki giysileri uzun uzun inceledikten sonra elinde içlerinde birbirine eş lacivert hırkalar bulunan iki paketle çıkmış dükkandan. İkinci hırkanın kendisine verilmesini boşu boşuna beklediğini belirtmeme gerek yok sanırım. Çift adlı, lacivert hırka giyen bir erkeği bulmanın samanlıkta iğne aramaktan farklı olmadığını bilmesine karşın, sonuca adım adım yaklaştığını seziyor, bu durum hem mutlu ediyor hem de ürkütüyormuş onu. Üçüncü ipucu, tıpkı ilki gibi hiç çaba harcamadan kendiliğinden çıkmış karşısına. Konuşmanın bu yerinde, Allah'ın sevdiği kuluyum ya, deyip kendine söyler gibi güldü Sadi M. Ne tuhaf çelişki. Sevdiği kulu olsam, bir erkeğin başına gelecek en ağır cezayla cezalandırır mıydı beni? Aldatılmayı hak etmiş olabilir miyim diye çok düşündüm biliyor musun? Hayır, kimse hak etmez böyle bir şeyi. İlişki yıprandığında, insanlar birbirlerinden artık hoşlanmadıklarını anladıklarında açıkça söylemeliler bunu. Dürüstçe, saygılı bir biçimde konmuş bir noktadan sonra başlayan yeni tümceye kimsenin itirazı olmaz. Ama virgülün ardından gelen büyük harfler yaralıyor insanı.
Tıraş sonrası kullanılan bir parfümmüş Sadi M'nin bulduğu üçüncü ipucu. Son günlerde gazetelerde boy boy reklamlarını gördüğü bu yeni kokuyu denemek için ara sıra karısıyla gittiği parfümeriye uğramış. Bileğine sıkılan kokunun biraz uçmasını beklerken açık etmemesi gereken bir şeyi ağzından kaçırıvermenin korkusuyla kıvranıp duruyormuş tezgahtar kız. Kokuyu beğenip almak isteyince artık kendini daha fazla tutamamış ve karısının 2 gün önce bu parfümü satın aldığını söyleyip henüz vermediğine göre büyük olasılıkla yılbaşı armağanı olarak sakladığı yorumunu da yaptıktan sonra rahat bir nefes almış ancak. Tezgahtar kıza bu sürprizi bozmayacağına ilişkin söz vererek çıkmış dükkandan. Samanlıktaki çift adlı lacivert hırkalı iğnenin kendine özgü bir de kokusu olmuş böylece. Ya benim işim rast gitti ya da onların ayağına dolandı yaptıkları diyerek samanlığın yerini nasıl öğrendiğini anlatmaya başladı. Yeni yılın ilk günlerinde bir galeriden davetiye gelmiş karısına. Gece yarısı adını sayıkladığı heykeltıraşın açılış kokteylini onurlandırmasını istiyorlarmış ondan. Eve eski iş arkadaşlarından birinin armağanı olduğunu söyleyerek getirdiği, ahşaptan yapılma sarmaş dolaş sevgililer heykelinin bir benzeri basılıymış davetiyenin ön yüzünde. Arka taraftaki özgeçmiştense kayınpederiyle aynı gün doğmuş adamın karısından 12 yaş büyük olduğunu öğrenmiş. Posta kutusuyla çöp kutusu arasında geçen kısacık sürede davetiyenin üzerinde yazılı adresi, tarihi ve saati de ezberlemiş Sadi M. Beklediği gibi kokteyl günü karısını arayarak akşamüstüne acil bir toplantı konduğunu, bu yüzden de eve geç geleceğini bildirmiş. Galeriye ulaştığında 7'ye geliyormuş saat. Kenarlara yerleştirilmiş yükseltilerin üzerindeki ahşap yontulardan çok, aralara serpiştirilmiş masalardaki yiyeceklerle ilgilenen kalabalığın içinde karısını arayan gözleri, sol eli cebinde, sağ elinde ise şarap kadehi tutan, arkası dönük, lacivert hırkalı bir adamda kilitlenmiş. Tir tir titreyen elleriyle kalabalığı yararak yaklaşmış yanına. Lacivert hırkalı adamdan çevreye buram buram yeni çıkan parfümün kokusu yayılıyormuş. İki ad peş peşe dökülüvermiş dudaklarından. Adam merakla dönmüş ve... Doğrusunu istersen, rastlantılarla dolu bu öykünün sonunda olayları tatlıya bağlayacak bir sürprizle karşılaşmayı ben de bekledim kuyu. Hatta her şeyin aslında bir kamera şakası olabileceği bile geçti aklımdan. Gerçek böyle değilmiş ne yazık ki. O akşam orada, kalleş ihanetle, sözcüğün tam anlamıyla burun buruna gelmiş Sadi M.
Yapay, yılışık bir gülümseyişle kendisine bakan adamın suratına bütün gücüyle yumruğu yapıştırmış. Ondan hiç ummadığım bu hareket yüreğimin yağını eritti vallahi. Ellerin dert görmesin deme sırası bendeydi bu kez. Kadehimizi boşalttık, hesabı ödedi, lokantadan çıktık. Bu, onu son görüşüm oldu. Alnının iki yanında beliren kabartıları, cefadan uzayan saçlarıyla gizlemeye karar vermiş olacak ki, o geceden sonra bir daha tıraşa gelmedi Sadi M.